Vay, dışarıda en sevdiğim limon meyvesine rastladım. Onu eve sürekli nasıl getireceğinizi öğreteceğim. İlk adım, önce etrafımıza bir bakalım. Başkasının meyvesini çalalım demiyorum. Bir dal kesip eve götürelim. Sonra onları yirmi santimetrelik küçük parçalara kesin ve üzerindeki dikenleri ve yaprakları da kesip çıkarın. Su kaybını azaltmak için. Sadece bir yaprak bırakabilirsiniz. Daldırmanın alt kısmına çapraz bir kesik at, köklenme alanını artır.
İkinci adım, bir içecek şişesi bulun ve gövdesine birkaç büyük delik açın. Şişenin altına da birkaç akıntı deliği aç.
Ardından şişeyi nehir kumuyla doldurun çünkü nehir kumu temiz ve hava alabilir. Bu da dalların köklenmesi için çok uygundur. Üçüncü adım, dalları sırayla deliklere yerleştirin ve üzerine su dökün. Son olarak onu hava alan ve dağınık ışık alan bir yere koymanız yeterlidir. Sonrasında bakım için nehir kumu kuruduğunda sadece su eklemeniz yeterli. Çiçek yetiştirme konusunda birçok püf noktası var. Xiaoli'yi takip ederseniz kesinlikle yanılmazsınız.